La fokusla oynayacağım abi. Fokusla oynayacağım bu oyunu. Nerede oturuyorum? Afyon'da oturuyorum. Atmayayım mı? Atacağım atacağım. İrelia King karşınızda geçmiş olsun diye bir mesaj aldık hocam. La bu adamı ezersek YouTube şeyine şey yaparız, koyarız bunu ya kapağına. Minyonlardan bir atlasın bakayım bu. Abi bu benim şey köpeklerimden e bana atlar mı köpeklerimden? Bence atlar. Buraya S S. Beyler buraya S S biraz. Ama bir level adam. Hani gelse bir şey yapabilir mi? Bilmiyorum. Geliyor şu anda. Ben de çıktım yola ya. Geciktim biraz sanki ama. Aa, B B geliyor, ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum oraya. Doğru muydu mesela bu? Bunu bilmiyorum. Bunu yazarlar şey böyle YouTube'da. Şimdi şuradan şey yapalım böyle. Biz koşalım bir bota. Aynen öyle. Puanlayın beni kardeşim. Allah, ters taraftayım ben. Geldim, oynayın oraya. Tamam, ye o oku. Lan çok geriden geldik ya. Zınk. Bu adamın bu doşlar gerçek mi? Lulu! Lulu yapma yapma onu. Kurban olduğum. Pushlamıyoruz burayı. Pushlamamız lazım. Kanka tutmuyorsun orayı. Tamam, tutmasın orayı diye şey yaptım. Aynen okuyorum her yorumu kardeşim. Ananı avradını. Ama sıkışabiliriz. Aa, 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 aa. Yok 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 yok. Ben midime buradan La gidiyorum usul usul.
B B buralarda. Bekliyorum E'sini. Hmm. Tamam çıkalım. Skill'lerim yok. Ona atlayabilirdim ama şu an atlasam keser miyim? Hmm, o nasıl oldu lan? Zorlama oldu biraz orası sanki. Ne yapıyorsun kanka? Ama çok iyisin. Tamamdır canım. Şöyle azıcık bir dürttük. Bu bana karşı güçlü herhalde ya. Hmm, şimdi sıkıntıdayız işte. Şimdi sıkıntıdayız. Pushluyor mu? Pushluyor gibi sanki. Kendince bir şeyler yapıyor. Çok iyi. R'ye bile gerek kalmadı. Koşuyorum oraya doğru şimdi. Lan koşuyorum. Abi senden challenger olur diye bir yorum var. Ha, minyon alırsak bir gün olur.
Nice. Bir de şuraya pushlarsak on numara olur. Tamam, pushladık. Ben artık base atmam lazım. Kafi. Mid'de zaman harcamamam lazımmış gibi hissediyorum. Ha, oraya mı gidiyoruz? Gel gidelim. Burası S S. Oraya pat diye giremeyiz ama kanka. Aa. Kanka geciktim biraz ama Morden'in ultisinden şey yaptım ya, korktum. Hani bilmiyordum olup olmadığını. Ee, Olaf. Güzel. Tamam. Çok iyi. Buna da hop şey attım ona, ignite attım ona. Evet, bekliyorum başında. Çok iyi. Hemen base'i koyuyorum, bir de koşuyorum. Lan. Çok iyi. Şurayı şey yap, tarasana kanka. Yani. Ay, botu düşürmem lazım. Uy, çok güzel geldi ben onu. Nunu için bir like hocam. Nunu için bir like hemen. <laughs> Benim şey like isteme şey bahaneleri peki. <laughs> Şuraya birazcık eskortluk yaparım diye şey yaptım, böyle düşündüm. O anlamda eskortluk değil arkadaşlar. Killerimle oynayacağım ama. Aa, burayı kötü oynadık burayı ya. Ulan ejder öncesi ultimin gitmesi kötü oldu ama gidip şişeyi kessek. V V'yi. Olmaz mı? Ben girmeyeceğim buraya ya. Ama manam da pek yok şimdi ha. Hani güzel. Aha saldı o. Güzel. Hemen base'e bastım. Güzel. Şurada mid kuleye vursam birilerini görmüyorum ama. Tamamdır. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar bu arada. V V bottayken siz alsanız hemen koşa koşa. Ben bunu oyalarım burada. Güzel. Ama Goneş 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 hemen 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 hemen. Evet, gel buraya. Tamam, Tris'i orada kestik. Şu an karşı takımın en en sıkıntılı şey piki. Bendeler herhalde. Herhalde bendeler. Aslında vurabilirdim şeye ya. Neyse ben burayı istiyorum. Bizim takım zaten şey yapıyor, kazanıyor.
Şu kuleyi zorluyoruz peki. Tamam, orayı dövüyorum baya. Çok güzel oynadım burayı. Çok iyi oynadım. Bir like hocam hemen. Like at hemen. <laughs> Şu kuleyi istiyorum ya hala. Şımarıyorum ama. Hmm. Nice. Şu kuleyi artık alalım mı ya? Vallahi içimde kaldı ha. Hop F F geldi. on numara oynadım bak. yirmi beş L P plat üç. yirmi yedi K hasar atmışız. Yani kafi, güzel oynadım ama. Evet, bir like atarsak şey olur, sevinirim hocam. Hadi bay bay.